iki yüz amper yaşam aküsünü taktım. Haibo elli dört. Şu ileride duran evin oradan saldık. Evet. Hava bulutlu. Bir açıyor, bir kapatıyor ama genellikle kapalı böyle. Şimdi Garip Adası, Kalem Adası, ee, Akvaryum Koyu, ne o? Bilmem ne bilmem ne bir sürü koylar varmış. iki yüz amperde jel aküm var. Ona güvenerek bütün adaların etrafını gezeceğim arkadaşlar. Ee, Hayıtlı Koyu'nun önünden, e, Kalem Adası'nın etrafından gezip tekrar gelmeyi düşünüyorum. Ee, yani yetmiş beş amper aküyle iki buçuk saat geziyordum ben. Ee, bu da bana yeter diye düşünüyorum. Bayağı bir yol yaparız. Yanımda sadece iki tane olta. Ee, bir tanesini daha salmadım. Hemen bir tanesini saldım şöyle şeye. Ee, bir tane sahte taktım ona. Ee, bir tane sahte taktım. Onu saldım. Şimdi şurası pizza koyu oluyor. Bunun arka tarafı pizza koyu. Burası Bademli Limanı. Bayrağımızı taktık. Bayrağımızı da buraya sabitlemek için mermiyle sıkıştırdım. Mermi taktım. Çok sığ sular. Şöyle hemen aha kapatıyorum. Çok sığ dediğim gibi e, motor şeye girdi. Kuma girdi. Kapatayım, buradan bir çıkayım ben, ondan sonra tekrar açarız. Şuna baksanıza, burada inşallah şeyi kırmayız. Motoru kırmayız burada. Evet, denizin ortasında böyle bir tepe varmış. Ta oralar açıktı. Bir metre, bir metre filan da oralar. Burası birden otuz santime düştü. Allah'tan pervanem sağlam. Pervanemde bir şey yok. <clears throat> Buradan böyle şuradan itekleyeceğiz. Şu dubaların arkasından dönüyor bu tekneler demek ki. Burası şey. Evet, bu sığ tutacağım. Motoru iyice dışarı çektim. Pervanenin yarısıyla itekliyor bizi şu anda.
Buradan şu dubaların arkasına çıktım mı tekrar basacağım açıktan. Burası bir kum tepeliymiş. Gidiyoruz yavaş yavaş. Tekrar yarım metrelere falan geldi. Acıkırsam diye sadece yanımda bir tane gevrek var. Yarım litrede su var. Türk bayrağıyla çekeyim şöyle. Evet, bugün yirmi üç Nisan arkadaşlar. yirmi üç Nisan olduğundan tatil. Hep beraber geldik ama kimse tekneye binmek istemedi. Biz binmeyeceğiz dediler. Ben de tek başıma çıktım. Onlar bu güzellikleri göremeyecekler. Onlar Bademli'ye gezmeye gitti. Karavanla geldik zaten. Şurada da bak balıkçı kuşlar var. Martılar mı? Neyse. Şu aradan gireceğim. O adanın etrafından böyle öbür tarafından dolaşıp gelmeyi düşünüyorum. Ya da tam tersi. Oradan şuradan gideyim. Şöyle. Öyle yapayım. Şu adayı şöyle turlayacağım. Evet, oltamız hala boş. Diğerini atamadım. Onu da atsam şu tarafa doğru o da süzülse iyi olur. Diğer oltamı da bir tane sahte seçeyim. Onu takayım. Şimdi şurada ne var? Şurada bunlar büyük. E, kapat. Bir de şuraya bakayım. Şu bayağı dalarlı bak. Hem de renkli güzel bir şeye benziyor. Onu salsam mı acaba? Biraz daha derinden gelecek. Bunun kaşığı çok büyük, uzun yani büyük. Bunu salacağım. Arkadaşlar bundan sonra Yapacak bir şeyim yok. Balık gelirse onu alacağım. Arada sırada şöyle ee, yoklayacağım. İplerin gerginliğini yoklayacağım arada sırada. Bundan sonra ee, gezinin tadını çıkartacağız. Şöyle pizza koyu buradan görünmeye başladı artık. Şurası pizza koyu. Şurası. Orada da bayağı karavanlar maravanlar var. Ee, şu adanın etrafından gezip şöyle dönüp şu aradan girip geleceğiz yani. Evet, teknemiz hep beşinci viteste. beşinci viteste çekiyorum sırtıyı da. Biraz hızlı ama ee, bir an evvel turu bitireyim diye şey yaptım. Çünkü çocuklar alışverişi yapmışlar, gelmişler. Ee, yemek yiyeceğiz. Onlar yemeği hazırlayana kadar ben de herhalde bir saatte bu turu tamamlar dönerim diye düşünüyorum. Ee, şu anda teknede ayakta duruyorum arkadaşlar. Şöyle. Ayaktayım. Belki belki buralarda balık vurabilir. Tam adanın etrafındayım ya. Buralar böyle meralar, kayalıklı. Şu adanın kayalıkları ta aşağı altımıza kadar yayılmış. Buralarda böyle balık çiftliği gibi oluyor aşağısı. Belki alabilirim. Şu karşı taraf Yunanistan. Görünen ada Yunanistan arkadaşlar. Yani adanın etrafında böyle çok böyle bir e, plaj milaj bir şey göremedim ben. Hızımız şu anda dört kilometre gösteriyor arkadaşlar. Sol sol altta yazan e, dört ile beş arasıymış. beş kilometre filan hız yapıyor. Tam şu karşı taraf Merada. Ben o e, kayıtlı koyunu biliyorum zaten. Ben şu iki adanın arasından gideyim de görülmemiş yerleri görelim ya.
Çok yavaşladık. Bir navigasyona geçeyim. Hızımıza bir bakayım. Daha demin beş kilometreyle gidiyorduk ama şimdi kaç bilmiyorum. Şu koca iki yüz amper akü bile bizi gezdirmediyse ben bilmiyorum ya. Bu buzdolabı çalıştırıyordu karavanda. Ondan söktüm. Demek ki tam full değildi bu da. Anlamadım. Hala anlamış değilim yani. Gidiyoruz ama çok yavaş gidiyoruz. Şöyle göstereyim pervane. Öyle bir köpürtme möpürtme arkada bir şey yok artık yani. Ama götürüyor. Yavaş yavaş bu bizi götürecek demek ki yani. Sakin sakin bir yolculuk yapıyoruz şu anda. Evet. Ben halimden memnunum ya. Götürmese de kürek çekerim. Sıkıntı yok. Oltalara hiçbir şey gelmedi arkadaşlar. Gelmeyecek gibi de sanki. Hadi adanın etrafını gezerken hızlı beşinci viteste yardıra yardıra gezdim. Ee, ondan tutamadım. E şimdi burada e, şey yok yani. Şöyle ayağa kalkayım. Burada su da yemyeşil oldu. Su yemyeşil. Altta hep kumsal. Bir tane bile kayalık görünmüyor. Benim sahtemi görüyorsunuz mu? Tam şurada arkamda yüzüyor. Şurada bir sarı bir şey parlıyor. O benim sahte. Onu biraz daha salsam iyi olur. Bayağı suyun iki üç metre altından geliyor arkadaşlar bu. Yani o dedikleri, bahsettikleri sahil burasıysa eğer e, çok da güzel bir sahil değilmiş. Şurada da sahil var. Bak burası güzel ama burası sanki özel alan gibi. Yani tam önünde ev var. Gerçi onun da yanında ev var ama bilmiyorum. Yani sahili adam zaten sahil nerede sahil güzel bir yer varsa oraya yapar evi de. Kayalıklara kurmaz. Yalnız aşağısı çok net görünüyor. Şu an herhalde üç dört metrelerdeyim yani. Adamlar nasıl gidiyor, ben nasıl gidiyorum? Evet <laughs> arkadaşlar, herhalde gitmiyoruz artık, durduk. <laughs> Ee, ama pervane dönüyor ya. Hak. Yavaş yavaş dönüyor. Aslanım benim. Yavaş yavaş götürüyor bizi.
Gidiyoruz. Bir tekne mekne de gelmiyor yanımdan. Bir tekne gelse beni bağlayıver diyeceğim. Zaten limana gidiyor hepsi buradan. Ama giden gelen yok. Derinlik hala iki üç metre. Sıkıntı yok. Şöyle çevireyim biraz. Hem motorla gidiyoruz şu anda. Motor da bana yardımcı oluyor. Ben de ona yardımcı oluyorum. Böyle birbirimize yardımcı olarak çıkacağız buradan. Şu bir tane tekne yanaşıyor, olmazsa ona söyleyeyim de. Beni çeksin kıyıya kadar. Şöyle gidiyoruz. Hızımız bu. Gidiyoruz ama. Evet. Gene bağlandık, gidiyoruz arkadaşlar.